Kolay gelsin baba.
Sağ ol oğlum.
Ne yapıyorsun?
Vallahi oğlum eee, süpürge yapıyoruz. Eskiden ta Anadolu'nun Türkmenleri Anadolu'ya yerleştiğinde tabii bu eee, modern çağa daha gelmeden e, o zamanki imkanlarda adamlar kendi imkanlarıyla böyle süpürgeleri bağlıyor. Ben bilirim tabii, ben altmış yıl önceki durumları bilirim. Daha altmış yıla kadar Anadolu'da fakirlik, imkansızlık, yoksulluk, e, halt safhada e, ben harman yerlerini, kenarlarını buğdalar düven öküzüyle sürüldüğü için çok şey derdi böyle, e, buğdalar kumun içine, toprağın içine karıştığı için e, bu süpürgeyi ne, nerede bulacaksın? Şehir süpürgesinde imkan mı var? Ben bir iyi bilirim. Ta daha öncesi varmış da bunu daha iki yüz üç yüz yıl önceden yapmışlar yaşayanlar insanlar. Bunlardan bağlarlardı babam rahmatlık. Böyle yüz tane, en azından yüz tane harman yerleri olurdu ki bir sürü çakıllı, taşlı bir göreceksin. O insanlar ne halına, ne imkansızlıklarından yaşama, mücadele. Bu süpürgelerle e, mücadele ederlerdi. Bu günümüzden gelen yani bir ot cinsi bu. Hani süpürge otu derler buna normalinde. E, bu da normal bahçemizin bir köşesinde yetişiyor. Haliyle şu gazellerini süpürmek için, e, ne bileyim ben işte etrafı süpürmek için böyle yapıyor. E, lazım oluyor. Hatta buraya yaptım geçen sene. Çünkü asmazsan, bunu içeriye koymazsan, bu süpürgeyi içeriye koy, bu dondu muydu? Yani e, donuyor, soğuktan kışın dondu muydu? Bunun bir özelliği kalmıyor. Böyle e, yere vurdun muydu bu şey gibi çıtır çıtır kırılıyor. Hiçbir özelliği kalmıyor. Ama biz bunu böyle bağlayarak bu şekilde kullanım şekline getiriyoruz. Ondan sonra ne yapıyorum? Ben bunu içerilere asıyorum. Kendi kendim burada bahçede. Dedim hala ta geçmiş dedelerimizin e, getirdiği adet mi diyelim, gelenek mi diyelim ama e, şu anda ekonomimize bile katkı var. Niye? E, hazır süpürge almıyoruz en azından. Çünkü dayanmaz ki burada. E, gazel dökülüyor. Hazır süpürge ne kadar dayanır? Onun için e, hatta bu da şunlar tohumları. E, şu da tohumları süpürgenin. Bunları belirli bir yere toplar atarız. Yine yeni sene. Yeni seneye yine çıkar buradan. Yine aldığımız alırız. Almadığımızı yolar atarız. Komşularımıza da veririk.
E, böyle işte hayat devam ediyor. Bu yüzyıllardır e, Türklerin ta atalarımızın getirdiği bir adettir. Allah herkesten kanı kanı rahmet eylesin.
Amin.
Böyle bağlıyoruz, yapıyoruz işte. Lazım oluyor. Niye? Ne kadar bir katkı yaparsan ekonomiye o kadar faydası olur. İşte ne yapacaksın şimdi? E, tabii bu unutulup gidiyor zamanla.
Bu zamanla yapan azalıyor değil mi baba?
He? Ya şimdi şöyle zamanla unutuluyor şöyle e, modern çağına.
Misal ben bunu bilmem pek.
La oğlum işte dedim ya, modern çağına girdiği için belki ben de anamdan babamdan harman yerinden süpürdüğünden geçmişten görmemiş olsam da eğer şehir hayatında yetişmiş olsaydım ağırlıklı olaraktan e, görmezdim, bilmezdim. A, babamın bağladığından, babamın yaptığından, e, o babasından, o, o dedesinden dirkene günümüze geliyor işte. Ben de sana onun için dedim ki en azından bunları gör. Bu şekilde en azından bağlan. Bahan ki bir bahçe, bir e, ne bileyim ben işte bir şey eken oraları süpürmek için faydalı olur. Şunlara baksana. Bunlar bile bazen pazarda satıyorlar. Her yerde bitmez bu süpürge otu. Ha, arsız olur. Ee, biter ama her adam da bunu bağlayıp da bu şekilde şuna bak, şu şekilde bak.
Böyle topluyorsun.
Evet, böyle topluyorum. Bunları e, şekline göre hele bunu e, genelde ıslayacağım. Önce bir yumuşatacağım. Bu yağmur yağdı ya bu gece.
Evet.
Yağmur yağınca bu yumuşadı. Bunu kuru yıkana yaparsan olur da şekil almaz.
Olmuyor.
Yani e, birbirine uyum sağlamaz. Mesela şöyle e, şöyle yamuk olanlar, şöyle yamuk olanları bu şekil getireceğim. Ondan sonra mesela e, şöyle eğri olanlar var. İçine eğri olanlar. Bunlar birbirine yapışacaklar böyle. Şöyle yapışacaklar ki yani e, uyum sağlayacaklar. Şöyle güzel bir şekilde uyum sağlayacaklar. Ya işte böyle e, hayat devam ediyor oğlum. Hele eskiden, şimdi ne var ya? Şimdi her şey imkan çok güzel. Her imkan var. E, mesela şimdiki gençler e, bunu biraz önce senin dediğin gibi nereden bilsin oğlum? E, çocuklar da haklı. E, şehir hayatına alıştırıyorlar çocukları. E, köy hayatımızda kültürümüz. Bu da bir kültürdür yani.
Evet.
Bu şuna bak, şu şekilde bağlıyorum.
Bunu şekillendirmezsen yarın şeyder, biri bir tarafa döner ağzı, biri bir tarafa. Ee, şeydekene bunu kullanakana sıkıntı olur. Bak şöyle yaşıkana şu şekil bağlıyor. Yaş oldu muydu? Yaş olacak bu, biraz ıslanacak yağmurda. Daha güzel şekil alır. Bak mesela şu da bir şekil almaya başladı bak.
Buna bir düğüm dağıtacaksın.
Atacağım, daha buralara bağlayacağım. Daha birkaç tane yerine bağlayacağım ki bağlamazsan. Mesela şuraya bir bağlayacak. Bunu kuru olsa böyle çekemem. Şeyde mi bağ, bağlanır da e, şekil verilmez. Yani evveli şey yaparlardı, kürek sapı. E, kürek sapını önce yakarlardı ateşte. Yanmayacak şekilde ısıtırlardı.
Evet.
Ondan sonra kürek sapını e, şekil verirlerdi. Niye? Hani diller ya ağaç, ağaç yaş iken ataların dediği. O da yaşıhana biraz ısındım mıydı, yumuşak ısındım mıydı, aynı demir gibi.
Evet.
Onu da ağacı da şekil verirlerdi. E bu da şimdi hazır oldu hemen hemen bak. Mesela şöyle bir şöyle. Gördün mü bak? Akortlu saza döndü bak. Akortlu saz gibi bak. Böyle bunları bu şekilde yaparız. Ya dünya işte boş ya. Ama
Diyeceğim başka bir şey var mı?
yok. Dediğim böyle işte oğlum. Eski anaları, eski atalarımızın yaptığı şeyleri biz de bir hatırlatalım dedik sizlere. Yani ne kadar anlatabildik e, bilmiyorum yani, onu değerlendirin işte.
Tabii canım, anlattım.
Evet.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol oğlum.